Deccal tabi her tarafı fesat edeceği için bakın bir topluma uğrayacak. <clears throat> Ve oraya diyecek ki hani e, bana iman edin. Adamın fitnelerine bak. Öyle enteresan değişik fitneleri var ki. Bana iman edin diyecek. Değişik böyle harikulade işler gösterip. Oranın belde, o beldedeki adamlar diyecek yürü git lan sen, biz sana iman etmeyiz. Sen bizim Rabbimiz değilsin. Ben sizin Rabbinizim diyor tabii her gittiği yerde adam. Ve bunu gösteren öyle harikulade işler var ki görürsünüz. Allah süccatı nasip ederse anlatırız. Bilmeyen adamın aklını alır, öyle söyleyeyim. <clears throat> Adamlar iman etmeyecek. Bu sefer ne? Ya yürü git lan diyecekler. Sen, biz sana iman etmiyoruz. Bu, bu sefer e, Deccal emredecek onların bütün mallarına. Adamın, adamların bütün mallarını emredecek de malları, mülkleri a, Deccal'in arkasından gidecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında verilen mallar bak böyle alınıyor, fark ettin mi? Gidiyor, elinde bir şey kalmıyor yavaş yavaş. Ama bak sabah kalktığında adamlar dımdızlak kalkacak, öyle düşün. Hiçbir şey yok ellerinde, avuçlarında. Sonra başka bir beldeye gelecek Deccal. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu hadisi bir kişiye iki kişiye anlatmıyor. Bak koskoca bir cemaate anlatıyor değil mi? Farkındasın. Başka bir cemaate gelecek. O cemaate diyecek ki ben sizin Rabbinizim, bana iman edin. Bu sefer onlar bu Deccal'e iman edecekler. Emredecek göğe yağmurunu yağdır. Hadi bakalım. Yere emredecek bitkini bitir. Sen de diyeceksin ki bizim Rabbimiz bizi bereketlendirdi. Al işte. Hey hey. Allah Zülcelal ne fitneler vermiş bak, görüyor musun? Adamların o, hatta öyle bir bereketlenecek ki hayvanların böyle memeleri sütle dolacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Hayvanlar böyle iyice semiz, semiz bir hale gelecek. Yine bir beldeden geçerken eski tabi oralarda savaşlar olduğu için hazinelerin nerede olduğunu da biliyor. O beldeye emredecek e, hazinelerin çıkar diye. Hazineler tıpkı böyle mıknatıs e, şeyi nasıl çekerse, demiri nasıl çekerse hazineler aynı şekilde Deccal'in arkasına takılıp gelmeye başlayacak. Düşün adam fitnelerini. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin tabiriyle arı beynin, e, arıların arı beyni takip etmesi gibi buyuruyor. Hani kraliçe arıyı takip eder ya diğer arılar, arılar aynı o hesap. Daha sonra e, genç bir adam bulacak. Genç bir adamla karşılaşacak. Bunun teferruatı da başka bir hadis-i şerifte anlatılıyor. Bir kılıç darbesiyle o adamı ikiye bölecek Deccal. Ondan sonra tekrar bir araya emredecek, bir araya gelecek. Böyle ne kesik bak, kesin öldürüyor bak, net bir şekilde vuruyor, iki parçaya ayrılmış adam, görüyorsun. Sihir falan değil ha. Sihir, göz boyama falan yok. İki parçaya ayrılmış, sonra emredecek, tekrar bir araya gelecek. Düşün. Fitnelere bak. Şimdi hiç ilmi olmayan adam bunları görünce bak öldürüyorum da diriltiyorum da diyor adam yani kısaca. Düşün adamın ne fitneleri var derken Hazreti İsa Aleyhisselam e, inmeye başlayacak. E, şey iki meleğin kanadında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Yeryüzüne inecek. Hatta o kadar detaylı anlatıyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri saçlarından damlayan suya varıncaya kadar detaylı anlatılıyor. Var gerisini sen düşün yani hadis-i şerifte. E, iner inmez Hazreti, e, Hazreti İsa Aleyhisselam Hazreti İsa Aleyhisselam dedim değil mi? Yanlış olmasın. Evet. Tamam. <laughs> Bir an düşündüm ne dedim diye. Hazreti İsa Aleyhisselam yeryüzüne iner inmez Deccal'i aramaya başlayacak ama tabi Deccal'in adamları kafirler durur mu? Durmaz. Durmaz tabi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, şey Hazreti İsa Aleyhisselam'ın karşısına çıkmak isteyecekler. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesinin değdiği her kafir ölecek. Nefesinin değmesi ne demek? Bir adamla nasıl karşı karşıya, yani nefesin nereye kadar gider? Şu mesafeye, değil mi? Yani karşısına çıkan herkes ölecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da tabii, şey Hazreti İsa Aleyhisselam, ikidir şaşırıyorum o yüzden sordum. Hazreti İsa Aleyhisselam da e, bu arada çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Artık günümüzün teknolojik gelişmeleriyle az çok anlayabiliyoruz durumları. Derken Hazreti, e, Hazreti İsa Aleyhisselam Deccal'i yakalayacak. Babul Lut denilen bir yerde, Kudüs yakınlarında Lut kapısı denilen bir yerde yakalayacak. Zaten Deccal görür görmez tuzun suda eridiği gibi erimeye başlayacak. Hazreti e, İsa Aleyhisselam'ın eliyle de Allah Zülcelal Deccal'i öldürecek. Bak tekrar söylüyorum. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu bir hadisi şerif. Aslında bir tane hadisi şerif anlattım ben sana ama bir kişiye anlatılmıyor bu. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile birisi sefere çıktı, yolculuğa çıktı da orada kendi aralarında konuşulan bir hadise değil. Bütün ümmete anlatılıyor, değil mi? Ve bir sefer, iki sefer, üç sefer de değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri veda haccında bile bunları anlatıyordu. Bak veda haccı, yüz on dört bin sahabeyle yapılan bir veda haccı var, bilir misiniz? Orada bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. İnsanları bir susturun buyurdu. Tabi yüz on dört bin kişiye tek başına seslenmek normal değil. İnsanları bir susturun, yani bir şey anlatacağım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurunca insanlar böyle bir susturuldu. Hani döndüler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri orada bile Deccal'den, Hazreti İsa Aleyhisselam'dan, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyordu. Bak veda haccı diyorum artık, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ahirete irtihal ediyor. Veda haccına gelmişiz. Orada bile bahsettiği konu, yani işin önemini anlayasınız diye söylüyorum ve tekrar dediğim gibi bir kişiden, iki kişiden, üç kişiden gelen hadis-i şerifler değil bunlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Mütevatir hadis diyoruz zaten o yüzden. Geleceğiz.